Evet, bana hep nasıl geliyor biliyor musunuz? Ee, her karar gerçekten insan üzerinde bir baskı yaratıyor. Yani öğlen ya da akşam yiyeceğiniz salatanın üzerine hangi sosu dökeceğiniz bile e, ayrı bir baskı unsuru. E, böyle özel, e, özellikle de bahsettiğiniz gibi e, hayati konularda verilecek kararlar, e, insanlar çünkü e, acıdan hazza geçişe programlı oldukları için hep riskten kaçınmaya odaklılar. O yüzden böyle hayati konularda e, risk almak, karar vermek gerçekten çok zorlayıcı. O yüzden başkalarının onların da vermiş olduğu kararların arkasına sığınmak belki daha da kolay geliyordur onlara. Daha konforlu geliyor olabilir.
İşte burada da sürü psikolojisi e, giriyor devreye. Hatta küçük bir e, deney yapabiliriz birlikte şu anda. Bir ilkokulda bir öğrenci arkadaşının yaptığı hataya dahil olarak konuşanlar listesine ismi yazıldı. E, okulda mutlaka bir cezası olacaktır. Eve gittiğinde annesinin şöyle bir e, sorusuyla karşılaşır. Niye yaptın? E, Ahmet arkadaşımız da yapmıştı. Ahmet camdan atlasa sen de atlayacak mısın? Hayır. Çok net bir cevap. Ama şimdi biraz daha büyüttüğümüzde, şimdi iki tane restorandan birini seçmek zorundasınız. Birinin otoparkı çok kalabalık, diğeri bomboş. Hangisini tercih edersiniz?
E, büyük ihtimalle dolu olanı tercih ediliyor diye.
Çünkü yemek sirkülasyonu, insan sirkülasyonu vesaire. Peki aslında oradaki o otopark belki e, oyuncularla dolu. Yani otuz masanın yirmi beşine e, restoran sahibi para ödeyerek oraya tuttu. Sırf bunu yapabilmek için. Çünkü şöyle bir çalışma var. Toplumları yönetebilmeniz için o toplumdaki yüzde beşlik kesimi avucunuzun içine almanız yeterli. Geriye kalan yüzde doksan beş zaten kendiliğinden gelecektir. Hani doğru e, firma yönetimi ya da biraz daha geniş kapsamlı bakarsak doğru liderler sürü psikolojisini kullanmaya ihtiyaç duymazlar. Ama bir Hitler'den bahsediyorsanız emrinizdeki askerleri soykırıma ikna etmek için o yüzde beşlik kısma ihtiyaç duyuyorsunuz.